Birlikte çalışmak için buradayız. Ama eğer siz buna yoksanız ve Diyarbakır'a savaş ilan ediyorsanız, çok açık ve net söylüyorum. Diyarbakır halkı, ben ve arkadaşlarım ilan edilmiş bir savaştan hiçbir zaman kaçmayız.
Diyarbakır Belediye Başkanı Osman Baydemir'in bu sözleri Ankara'da yankı buldu. Hiçbir projelerine destek alamadıklarını söyleyen Baydemir, hükümetin ayrımcılık yaptığını öne sürdü.
Diyarbakır bir kaledir. Siz bu kaleyi düşürmek istiyorsunuz. Sayın Başbakan kime güveniyorsa, hangi aday onun güzidesi ise, buyurun getirin aday gösterin. Diyarbakır halkı buradadır, biz buradayız ve hodri meydan diyoruz.
D T P ise Baydemir'e sahip çıktı. Diyarbakır Milletvekili Akın Birdal, Baydemir'in sözlerini kesilen belediye yardımlarına tepki olarak yorumladı. Tavrı desteklenmeli dedi.
Diyarbakır Büyükşehir Belediye Başkanı olarak elbette ki bu yardımlı kanallarının kesilişine tepkisini ortaya koymaktadır. Ve bence Osman Baydemir desteklenmelidir.
Tartışmalı günün sonunda Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığı Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Baydemir hakkında inceleme başlattı.